BirHükümdarınZulmü. Suheyb radıyallahu anh, Peygamber aleyhisselamın şöyle buyurduğunu anlatıyor. Sizden önce yaşayan kavimlerden birinin bir hükümdarı vardı. Bu hükümdarın sihir yapan bir adamı vardı. Bu sihirbaz, ihtiyarlayınca, hükümdara, ben artık yaşlandım, bana genç birini gönder de ona sihri öğreteyim, dedi. Hükümdar kendisine sihir öğretmesi için bir genç gönderdi. Genç, sihirbaza giderken, yolda bulunan bir rahibe uğradı. Ondan birçok şeyler dinledi ve onun söylediklerine hayran kaldı. Artık sihirbaza her gelişinde bu rahibe uğruyor ve yanında kalıyordu. Sihirbazın yanına geldiği vakitte, sihirbaz kendisine, geç kaldığı için dayak atardı, çocuk da bunu rahibe şikayet ederdi. Rahip bir gün çocuğa, sihirbazdan, geç kaldın diye korktuğun vakit, evde mani oldular, dersin, evdekilerden korktuğun zaman da, sihirbaz alıkoydu, diye söylersin, dedi. Genç bu vaziyet içerisinde iken bir gün büyük bir hayvanla karşılaştı. Bu hayvan insanları durdurtmuş, onların hareketlerine mani olmuştu. Bunun üzerine genç, bugün öğreneceğim, sihirbaz mı daha üstün, yoksa rahip mi? Dedi ve bir taş alıp şöyle dua etti, ey Allah'ım, eğer rahibin işini sihirbazınkinden daha çok seviyorsan, bu hayvanın canını al ki, insanlar geçebilsin, dedi. Sonra taşı atarak hayvanı öldürdü, insanlar da serbestçe yollarına devam ettiler. Hadiseyi müteakip genç, rahibin yanına geldi, olanları kendisine anlattı. Büyüktür. Rahip kendisine dedi ki, evladcığım, sen bugün artık benden üstünsün. Düşündüğüm olgunluğa eriştin, yakında bir imtihanla karşılaşacaksın. Bu imtihanla karşılaştığın vakit beni ele verme, dedi. Genç, doğuştan kör olan ile abraşları ve diğer hastalıklara mübtela kimseleri tedavi ediyordu. Bu arada hükümdarın da bir yakını kör olmuştu. Bu adam, birçok hediyelerle gencin yanına geldi ve, bak, beni iyileştirirsen şu hediyelerin hepsi senindir, dedi. Genç, ben kimseyi iyileştiremem, iyileştiren ancak Allah'tır. Eğer Allah'a iman edersen, dua ederim, Allah da seni iyileştirir, diye cevap verdi. Adam Allah'a iman etti, Allah da kendisini iyileştirdi. Sonra bu adam, hükümdarın yanına geldi ve her zaman oturduğu şekilde yerini aldı. Hükümdar kendisine, gözlerini kim açtı? Diye sordu. Adam, Rabbim, diye cevap verdi. Hükümdar, senin benden başka Rabbin var mı? Diye sordu. Adam, benim ve senin Rabbin olan Allah, diye cevap verdi. Bunun üzerine hükümdar kendisini alıp ta ki, gözlerini açtıran genci ele verdirinceye kadar işkenceye tabi tuttu. Genci hükümdara getirdiler. Hükümdar kendisine, oğlum, senin sihrin anadan doğma körlerin gözünü açacak, abraşları iyileştirecek ve daha birçok şeyleri yapacak dereceye ulaşmış, dedi. Genç, ben kimseyi iyileştirmiyorum, iyileştiren Allah'tır diye cevap verdi. Hükümdar bu defa kendisini alıp ta ki, rahibi ele verinceye kadar işkence etti.
Rahip getirildi ve, dininden dön, denildi. Rahip bu sözleri dinlemedi. Hükümdar bir testere istetti ve rahibin başını gövdesinden ayırdı. Sonra hükümdarın yakını getirildi. Kendisine, dininden dön, denildi. Adam dönmedi ve onun da başının gövdesinden ayrıldığı yere testereyi koyup başını gövdesinden ayırdı. Daha sonra genç getirildi ve kendisine, dininden dön, denildi. Genç kabul etmedi. Bunun üzerine hükümdar, genci adamlarından bir gruba vererek, bunu filan dağa götürüp üzerine çıkarın. Dağın tepesine vardığınız zaman, bakın, eğer dininden dönerse bırakın, dönmezse dağın tepesinden aşağı atıp yuvarlayın, dedi. Genci alıp dağa götürdüler. Dağın tepesine çıkarınca, genç, ey Allah'ım, bunların hakkından bildiğin gibi gel, diye niyaz etti. Hemen dağ bunları sarstı ve yuvarlanıp düştüler. Genç de yürüyerek hükümdarın yanına geldi. Hükümdar ona, seni dağa götürenler ne yaptı? Diye sordu. Genç, Allah beni onlardan kurtardı, diye cevap verdi. Bu defa hükümdar, genci adamlarından bir gruba verdi ve, bunu alıp götürün ve bir küçük gemiye koyun. Bu gemi ile denize açılın. Eğer dininden dönerse, ne iyi, dönmeyecek olursa hemen denize atın, diye emretti. Genci yine alıp götürdüler. Genç de, ey Allah'ım, bildiğin şekilde bunların hakkından gel, diye dua etti. Bunun üzerine gemi devrilip onları denize düşürdü ve hepsi boğuldular. Genç yine yürüyerek hükümdarın yanına geldi. Hükümdar kendisine, seninle beraber gidenler sana ne yaptı? Diye sordu. Genç, Allah beni onlardan kurtardı, dedi ve hükümdara, benim sana söyleyeceğim şeyi yapmadıkça, sen beni asla öldüremezsin, diye konuştu. Hükümdar, o şey nedir? Diye sordu. Genç, düzlük bir yerde insanları toplar, beni de bir ağaç dalına asarsın. Bundan sonra benim ok torbamdan bir ok al, yayın ortasına yerleştir ve sonra, şu gencin Rabbi olan Allah'ın adıyla, diye söyleyip oku bana at. Ancak bu şekilde yaparsan, beni öldürebilirsin, dedi. Hükümdar, gencin kendisine söylediklerini yaptı ve sonra oku gence attı. Ok, gencin gözü ile kulağı arasında bulunan yere isabet etti. Genç de elini okun isabet ettiği noktaya koyup vefat etti. Bunun üzerine insanlar, şu gencin Rabbine iman ettik, şu çocuğun Rabbine iman ettik, şu gencin Rabbine inandık, dediler. Bunun akabinde hükümdara, sakındığın şey başına geldi, insanların hepsi iman ettiler, denildi. Bu hal karşısında hükümdar yolların ağızlarında çukurlar kazmalarını emretti. Bu çukurlar kazıldı ve onların içerisinde ateş yaktırdı ve, kim dininden dönmezse, onu oraya atın, diye emir verdi. Söylediğini yaptılar. Nihayet yanında çocuğu olan bir kadın geldi. Bu kadın ateşten korkup çocuğuna da acıdığı için geride kalmış ve durmuştu. Çocuğu anasına, anacığım, sabret, zira sen hak bir yol üzerinesin, diye konuştu. Müslim, Tirmizi. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.